Yiyecek artık. Öbürü almayınca o yaptı.
Kül kedisi. Bu da kül kedisi. Ama bu kediler çok zeki. Balıkta bir sıkıntı varsa anlayabiliyorlar. Test ediyorlar.
Balıkta sıkıntı yok.
Yok yani.
Adamlar yedikleri balık.
Olmayabilir tabi de. Bunların algıları da kısıtlı olabilir. Bu da kül kedisi. Balık. Kül kedisi, dur bir balığı çekelim. Kül kedisi. Ulan bu balığa konmak istiyor ha. E, balık canlı.
Canlı zaten.
Hareket ediyor balık. Kül kedisi. Ya, yayamazlık yapma kül kedisi. Balık. Dur bir balığı çekelim ya. Lan patisiyle hemen sahiplendi. Pis, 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 pis. İyi, siz kedilerle iyi iletişim kuruyorsunuz ya. Bunlar da balık avlıyor çünkü. Şu kırmızı panda normalde sürekli balık avlıyor. Bu, bu o yüzden umursamamış olabilir bak. Bu sürekli balık avlıyor çünkü.